on sezon önce, sonrasında düşüşler birinci Lig, geçen sezon üçüncü Lig'de. Playoff finalinde İstanbul'da Rams Park'ta Ellik Ordu Spor Futbol Kulübü'nü üç sıfır mağlup ederek bu sezon ikinci Lig'e çıkmıştı. Bülent Yenihayat dönemi Mart'ın sonunda sona erdi ve Fırat Hoca göreve geldi. Evet değerli izleyenler, ilk düdükle beraber futbol üçüncü Lig'de alınan kontenjan kuralını protesto etmek amacıyla duraksadılar. Futbolcular da bu kuralın değişmesini bekliyor. Bütün futbol emektarlarına da umarım istekleri gerçekleşir. Tabii Türkiye Futbol Federasyonu değerli yönetimi de en doğru kararı verecektir. İki camiamıza da başarılar diliyoruz. Bu kritik karşılaşmada ben Doğan Can Aydemir anlatımdayım. Keyifli seyirler efendim, hoş geldiniz. Biter. Ensar Çavuşoğlu. Ayağından açtı, neredeyse kaybediyordu Ensar. Harun tekte pasını aktardı Emre Batuhan adı güzel. Geldi ortası, geçti ceza sahasında gol! Top ağlarda. Kaptanın golü yirmi beşinci dakika. Vanspor kritik karşılaşmada Elazığspor karşısında Atatürk Stadyumunda bir sıfır öne geçiyor değerli futbol severler. Batuhan Adıgüzel'in ortasında bir anda top boşta kaldı. Bekircan Kara alana gönderiyor. Tribünlerin büyük sevinci ekranlara geliyor. İnanılmaz bir atmosfer var. Son bölümlerde baskısını arttırmış Vanspor. Burada golü Bekircan Kara'yla buluyorlar. yirmi beşinci dakika, golün dakikası. Bekircan Kara golün ismi. İşte Batuhan'ın ortası. Burada seken topta top ağlara gitti. Bir kez daha ekranlara gelecek. Bekircan Kara bu sezon dördüncü golünü attı değerli izleyenler. İzleyelim Batuhan burada Ömer Çakır'ın hatasında değerlendirdi ve takımın öne geçiriyor. Elazığspor oyuna yeniden başladı. Batuhan adı güzel. Taçı kullanacak. Kayarak müdahale Maksut'tan, bir taç daha. Uzun bir taç kullanıldı Okan. Mert Örnek kafa vuruşu. Harun vurdu, gol!
Harun Kavaklıdere. kırk dördüncü dakika Vanspor farkı ikiye çıkardı değerli izleyenler. Harun Kavaklıdere'nin golüyle iki golde de sol bek Batuhan Adıgüzel'in imzası var. O noktalarda mutlaka var. Bu sefer de gol Harun'la geldi. kırk dördüncü dakikada bu kritik karşılaşmada ilk devrenin son anlarında ikinci gol geldi. Bu sezon ligdeki onuncu golünü atmış oldu Harun Kavaklıdere. İzleyelim. İşte burada Harun, kaleci Muammer Yıldırım çıkaramıyor. Vanspor farkı ikiye çıkardı. İlk devrenin sonuna beş dakika ekleniyor. Dördüncü hakem Tolga Akbaba tarafından. Muammer Baskan ateşle oynadı o noktada bu. Şimdi kullandı. Ceza sahasına Abdülsamet Damlu. Ve Çağdaş Altay Atatürk Stadyumunda ilk devreyi bitiriyor değerli izleyenler. İkinci devre başlamak üzere. Bekircan Kara santrada kaptan onayı verdi dördüncü hakemi. İkinci devrenin ilk düdüğü geliyor. Vanspor ikinci yarıya başlayan ekip, iki takıma da, iki değerli camiamıza da sonsuz başarı diliyoruz. Siz değerli izleyenlerimize de keyifli seyirler. Berşan, Mertunç, Babalık şimdi yaptı ortasını. Fuat Bavuk, Harun sekti top ve gol! Özkan Yiğiter! kırk sekizinci dakika Vanspor üçüncü golü buluyor değerli izleyenler. Özkan Yiğiter. Büyük bir sevinç var. Çok büyük bir sevinç var. Tribünler bu golün coşkusunu kutluyor. Atatürk Stadı'nda ikinci devre golle başladı. Özkan Yiğiter'in golü geldi. Duran toplarda bugün Vanspor çok etkili. Bekircan Kara gerçek anlamda gemisinin başında değerli izleyenler. Gemisinin başında. Şimdi skor üç sıfır. Golün tekrarını izleyeceğiz. İşte burada. Orta geldi. Fuat Bavuk. Kafa vuruşu arkaya Açıldı, Harun çevirdi. Özkan Yiğiter topun ağları gitti an. Gerçek anlamda bir şok. üç sıfır. Kerim Fry. Okan Eken o noktada. Ercan'la yükseldiler. Harun Kavaklıdere. Mert Örnek. Mert'in harika pası, Harun ceza sahasında. Harun son çizgide. Harun yerde, penaltı. Harun Kavaklıdere yerde, penaltı değerli izleyenler. Dördüncü gol fırsatı Vanspor adına. altmış üçüncü dakikada Harun yerde kaldı. İzleyebilirsek o pozisyonu ekranlara geliyor. İşte burada Mert Örnek, harika bir pas. O noktada Ali Keten'le müdahalesi, maçın hakeminin yoru, yorumu, karar penaltı. Okan Eken topun başında değerli izleyenler. Van'da kritik bir dakika. Onu belirtmemiz lazım. Kaleci Muammer Yıldırım'ı uyardı Çağdaş Altay. altmış dördüncü dakika içerisindeyiz. Okan Eken ve Muammer karşı karşıya. Okan geldi. Okan vurdu ve gol. Top ağlarda Okan Eken attı. dört sıfır oldu. Van'da Vanspor'dan gol şöleni. altmış dört dakikada dört gol. Galaya Okan Eken de katılıyor. yirmi ikinci golü bu sezon. Vanspor formasıyla on ikinci golü. yirmi iki gol dile kolay. yirmi iki gol. Transfer oldu. Vanspor'da ikinci devrede kendini buldu. Burada topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor Okan Eken.
Hadi bir herkes çıkar çıkarsın.
Yeniden başladı oyuna Elazığspor. Çok büyük bir avantajı yakalamışa benziyor. dört bir. Burak Kavlak. Son uzatma dakikasının da son saniyelerin içerisindeyiz.
Ahmet Eren. Ahmet Eren'in pası. Batuhan adı güzel. Batuhan. Topu tutamadı dediğim anda Çağdaş Altay Van Atatürk Stadyumunda maçın son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. Nesine ikinci Lig Playoff üçüncü tur ilk maçında Vanspor rakibi Elazığspor'u dört bir mağlup etti.